Hep podyum, hep podyum. Artık sahnemizi açma vaktidir sevgili izleyiciler. Podyum şarkıları listemize zirveden giriş yapan ve son zamanlarda vazgeçemediğimiz isimlerden bir tanesi. Ve aynı zamanda yıllardır zaten namı almış yürümüş bestelerin prensi. Alkışlarınızla Burak Öksüzoğlu karşınızda.
Çok sevdiğimiz bir parça, bir şarkı.
Döner mi dönmez mi?
Çok teşekkür ederim.
Sürekli burada çalıyoruz bunu. Çok güzel şarkı, bayıldık.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ay hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim.
Şarkınızı beğendiniz mi? Size yollamıştım.
Ay çok heyecanlandım seni görünce bestekarım gelmiş diye. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel öyle eee, şarkı yapmışsın. Beni anlatmışsın ama sen benim hayatımı nereden biliyorsun?
Ben sizi çok seviyorum. Ee, bir de gözlemliyorum.
Ha?
Bir de e, az çok hayatınızı biliyoruz zaten. Pişmanlıklarınız, öfkeleriniz.
Aa.
<laughs>
Nasıl?
Ona göre bak. Takip.
Aa, ben burada küheylanmıyorum.
Şarkıda A'dan Z'ye zaten size anlattım ben. Baştan sona siz şarkıdan. Tamamen size özel bir şarkı.
E o zaman bir gelsin bakayım, bir iyice bir dinleyeyim yani.
Bir dinleyelim o zaman.
İsyan yapıştı üzerime daha bu yaşta. Yüreğim bu aralar ya hasta ya da yasta. İsyan gülmedi bu yüzüm aşkla savaşta. Sonu kötü bitiyor güzel olan yeri en başta. Hay ben böyle şansıma. Doğru biri neden çıkmıyor karşıma? Bu yorgunluğun sebebi yıllar anılar. Ah o anılar, kalksın kadehler bu gece havaya. Dertlerimiz kenara dursun bu akşam. Hayat sussun neredeyse, aşk çıksın gelsin beni kalbimden vursun.
Geç.
Ah şarkılara.
Kadehler mi dedin al?
İşte.
Stüdyoda deli var.
Havaya!
Stüdyoda deli var.
Ay inanamıyorum.
Yani aslında e, bardak az kalır bu şarkıya ama olsun, ne yapalım.
Kardeşim sen niye geldin buraya ya?
Nereyi, ama biz de nereyi kıracağız?
Aa,
Beklenti büyük.
Aa.
aa.
Nasıl bakıyor?
Kadın
Nur Hanım,
Yani, yani niye, neden yani?
deli yani.
Nur Hanım siz benden bir şarkı istediniz, ben de emriniz olur dedim, yaptım
Bakıyorum ne oldu ya?
Ama ben sana böyle bir şarkı yap demedim.
şarkıyı. Siz bana şarkı yapın dediniz, doğru mu?
Aa, niye kalbimden vursun?
Ne zaman dedi?
İki hafta önce.
İki hafta önce.
Ay ben, ben artık benim vurulacak bir yerim kalmadı.
Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir
Ama olmadı.
Ay kurşun yiye yiye.
şey.
Herkese, Türkiye Cumhuriyeti'nde herkese bir şarkı yapılmıştır. Bir Nur Hanım'a yapılmamıştı, onu da ben yaptım yani. <laughs>
İyi ki yaptınız.
Ay bana şarkı yapıldı sevgili izleyicilerim ama sözlerine bak. Beni diyor gelsin kalbimden vursun. Günah değil mi bana? Vurula vurula,
Ne, ama
Günah değil mi bana?
yıkıla yıkıla bu hale geldim.
neden doğru dürüst biri çıkmıyor karşıma?
Şimdi e, benim işim zaten e, şarkı yapmak. üç yüze yakın şarkım var piyasada.
Maşallah.
Hmm.
Birçok şarkının sahibiyim. E, Mustafa Sandal Döndü Ya, Seda Sayan'ın çoğu hitleri benimdir. Nedense Sahur Sultan, Aklın Varsa Unut.
Aa.
Tabii siz Sahur Sultan'ı çok kullanıyorsunuz.
Aa ne güzel. Pes.
Bayağı şarkım vardı. Zaten işim bu olduğu için biri benden bir şey istediği zaman hemen kağıda dökebiliyorum. Siz de istediniz, ben size yaptım.
Ben de isteyeyim.
Beğendiyseniz de mutlu bana. Ben size Sahur Sultan'a hediye edeyim aslında.
Aa.
O söylendi artık bir kere.
Olsun.
E
Ama
Aa, Seda Sayan'ın
sıfır.
de devamlı siz kullanıyorsunuz Sahur Sultan'ı.
üstünde ben. Seda Sayan'ın üstünde ben o şarkıyı söylersem Seda ablamız bizi ne yapar?
<laughs> Parçalar.
<laughs> Kadırgalımız.
O zaman size de bir şarkı yapalım.
Parçalar.
Tamam, konuşalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ruhunuza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bravo, çok güzel.
Çok güzel. Yani genç böyle altyapı falan. Hani böyle ağdalı ağdalı arabesk değil, hani bunalıma sokmuyor insanı. Hem coşturuyor falan. Canım bir şey istiyorum.
Baya damar oldu.
Mesela aşk.
Buyurun.
Mesela bana diyorlar ki bazen soruyorlar, aşk sana göre nedir? Ee, aşk bana göre çok tehlikeli bir madde yani.
Madde.
Ee,
<laughs>
Herkes kullanmamalı diyorsunuz.
Tabii.
herkese olmuyor. Aşk insanı bazen kendi kendine rezil ediyor. Film oturuyor.
Aşksız hayat olmaz canım.
Sen boyuna kırmızı giyiyorsun, var sende bir şey.
Ateş.
Hele bugün ikiniz kıy.
Miami yanıyor. Montenegro üstündeki Kıbrıs'ta yandı duydum.
Kıbrıs hem de ne yandı?
<laughs> Hem de nasıl?
Sissiz yandı düşün.
Ah.
Evet, bensiz. Kaçtı.
Burak'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ay dayan... Ay bize sanki misafir geldi oturuyor.
Hayır ben konu derin aşktan
Çay verelim.
Gerçekten çok teşekkürler.
konuşmaya başlayınca girmek
Rica ederim. Ne demek?
Çok teşekkürler.
Benim için zevkti.
ihtiyacı
Çok
Çok mutlu
hissettim.
memnun oldum.
oldum.
Sonu gelmez.
Ben de memnunum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, bu güzel besti Nur Hanım yaptığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Özellikle.
Her zaman.
Ama Luna Park bekliyoruz sizden.
Belki size de yaparız bir tane. Belli olmaz.
Baksana kadehler kırıldı
Neden olmasın?
Olabilir.
anacığım.
Neden olmasın? İyi ki geldin
Ay
Yapın yapın.
Burak'cığım.
Teşekkür ediyorum.
Ivana'yı da yap, doğru bence
Çok teşekkür ediyoruz her
Çok sağ olun.
de Ivana.
şey için. Alkışlarla uğurluyoruz Burak'ı.
Kızlar maske değil kirpik partisine gelmiş gibisiniz.
Hoş geldiniz ikizler.
Hoş bulduk.
Ay, o ses tonunuz ne kadar sevimsiz.
Ama ikinci günde de böyle gelinmez ki dediklerinde kızlar sakin olun, çıtayı yavaş yavaş yükselteceğim dedi. E dediğini de yaptı. Tabii ki bizim kızları korkutmak istemediyse zannedersem böyle bir sebeple yavaş yavaş ilerlemeyi tercih etti. Hafta içine bakıyoruz. Tarzlar şahane. Bugün de jüriden puanları alırsa on bin liranın en kuvvet, kuvvetli isimlerinden bir tanesi Merve Sevin podyumda.